Evet, elimde böyle bir çizimim var. Hemen bu çizimimi ön düzlemden başlayarak çizmeye başlayacağım. Önce şuradaki formumu oluşturmakla başlıyorum işe. Düz biraz yapayım arkamı. Ön düzlemimde bir çizim başlatıp hemen şöyle çizmeye başlıyorum. Şöyle formun aynısını buraya da şöyle oluşturalım. Evet, yanlış yaptık. Orada da bir ayak olacak. Şöyle. Evet, şeklimiz bu. Şimdi şuradaki çizgilerim bir kere aynı doğrultuda olsun. Şunlar da aynı şekilde aynı doğrultuda olsun. Ölçülerimizi verelim. yetmiş, kırk. Burası da kırkmış. Bu kenarımdan şuradaki orijimde otuz beş milimetreymiş. Şurası da on beş milimetreymiş. Hemen orayı da girelim. Buradan orijinimde kenarımla orijinimin arası da kırk beş milimetreymiş. Şuradaki çizgilerimi de eşit yapıyorum. Burası da on beş milimetre. Şuradaki çizgim de haliyle doksan milimetre oluyor. Buradaki çizgilerim de eşit. Şu an tam tamına bir hale gelmiş olduk. Şimdi katılayacağız. Toplamda katımızın kalınlığı altmış milimetre olacakmış. Ekstrüzyon ile katı oluşturma diyorum. Orta düzlem deyip altmış milimetre olarak ayarlıyorum ve onayladım. Şimdi geliyorum şuradaki silindirimi yapmaya başlayacağım. Hemen orada bir daire çizip seksenden kırk beş çıkartıp o kadar, yani otuz beş milimetre yukarıya doğru bir silindir çizeceğiz. Katılacağız daha doğrusu. Oradaki çapımız da elli milimetreymiş. Yukarıya da otuz beş milimetre kadar katılamış olalım silindirimizi. Şimdi silindirimizin içinde şöyle bir yer varmış. on milimetrelik bir kesme işlemi uygulayacağız. Oradaki çapı da şuradan görebiliriz. kırk milimetre ve on milimetre de derinliğinde bir kesme işlemimiz var. Dairemizi yaptık. kırk milimetre çap verdik ve on milimetre de derinlik veriyorum. Ona da onay verdim. Şimdi oradaki düzlemden aşağıya böyle bir kesme işlemi yapılmış. Yani şöyle yukarıdan baktığımızda üçüncü çizgimizin ölçüsü otuz milimetre. En aşağıdaki çizgimizin, yani dairemizin ölçüsü de yirmi milimetre. Buradaki otuz milimetreymiş. Buradaki dairem. Buradaki daireme otuz milimetre diyorum. Çizimden çıkıp aşağıya da yirmi milimetrelik bir daire çiziyorum.
Şöyle çapı yirmi milimetreymiş. Ve yine çizimden çıkıp unsurlardan loft ile kesim komutuma giriyorum. Orayı otomatik olarak seçti ve burayı da seçiyorum. Onay verdiğim zaman orayı da kesmiş bulunuyoruz. Orayı da size şöyle gösterebilirim. Şu an orası formunu oluşturmuş olduk. Kesti, kapatalım. Şimdi ne kaldı? Onlara bakalım. Şurada bir deliğim varmış. Merkezden buradaki kenarım yirmi bir milimetre ve çapı da on milimetreymiş. Onun için hemen ön düzlemde bir çizim başlatıp daire komutumla orada bir daire çiziyorum. Merkezinden kenarı yirmi bir milimetre, çapı da on milimetreymiş. Merkezimle orijinimde aynı doğrultudaymış. Yani dikey. Unsurlardan da ekstrüzyon ile kesiyorum. Yön ikiyi de açıyorum. Şöyle tümünden diyorum. Yön iki için de tümünden diyorum ve onay veriyorum. Oradaki deliğimizi de oluşturmuş olduk. Şuradaki deliklerimiz kaldı. Onun için şurada bir çizim başlatıyorum. Dik bakıyorum. Ve şöyle iki tane daire çiziyorum. Bunları aynı doğrultuda yapalım ve birbirlerine eşitmiş bunlar. Şuradan şuradaki kenarımın ölçüsü on beş milimetreymiş. Aralarındaki mesafe de otuz milimetreymiş. Ve buradaki merkezimle buradaki kenarımın arasındaki mesafe de on beş. Çapımız da on iki milimetre. Çapımızın da değerini giriyoruz. Ve şurada da bir yarım dairemiz varmış. Oradaki çap ölçümüz de yarı çapı yedi olduğu için on dört milimetre diyorum. Oraya da onay verdik. Şimdi hepsinin kesme işlemlerini uygulayalım. Yine şuradan tümünden deyip onay veriyorum ve oradaki kesme işlemlerimizi de yapmış bulunuyoruz. Şimdi gelelim federimizi oluşturmaya. Onun için geliyorum, ön düzlemimde bir çizim başlatıp dik bakıyorum. Hemen şuradan bir çizgi ve şurası da on beş milimetreymiş. Yani buradaki noktamla buradaki kenarımın arası on beş milimetre. Unsurlardan direkt feder komutuma tıklıyorum ve yönü ters çeviriyorum. Federimin kalınlığı da on iki milimetreymiş. Kalınlığını da on iki milimetre olarak girdim ve federimi de oluşturdum. Aynalamak için geliyorum. Sağ düzlemimi seçiyorum. Aynalama diyorum. Aynalayacak unsurum soruyor. Unsurumu seçip onay veriyorum. Orayı da aynalamış oluyoruz.
Evet. Kenarlarda da radyuslarım varmış. on milimetre ölçüsünde. Radyus komutuma girdim. on milimetre buraya ve buraya iki tane radyus atmış oldum. Ve son olarak da şuralarda iki milimetrelik radyuslarım varmış. Hemen onları da veriyorum. Şöyle federlerimizin diğer taraflarını da seçelim. Evet. Bu videomuzda da örnek bir çizimimizi yapmış olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.